Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Ee, şu anda yanımda iki tane arkadaşım var ve akrabam da oluyorlar, değil mi?
Evet.
Akrabamız da oluyorlar. Sarp ve Sare. Şimdi onlarla bir melodi çalacağız. Bu arada da kanalımızı yeni açtık. Aşağıdan abone olup zil butonunu açıp beğenmeyi unutmayın. O zil butonunu hafif zana gibi çalın, tamam mı? Başlıyoruz. Arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız. Siz çalacaksınız, tamam mı? Ben hem de hem çalacağım hem de melodiyi söyleyeceğim.
Otursana oraya.
Tamam mı? Ondan sonra da arkadaşlar diğer videomuzda da ilahi söylemeyi planlıyorum. Hadi bakalım başlıyoruz. Hadi bir, iki, üç. Veti veleti şiri, veleti sevmitiri, veti veleti kiri, veleti sevmitiri. Miri esme ya mimi yurra, esme ya mimi yurra. Ay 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 yan ya li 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 ya li ya li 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 yan ya li. Ya li ya li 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 yan ya li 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 ya li ya li. Elemana ya li. Elemana ya li. Veti veleti kiri, veleti sevmitiri. Miri esme ya mimi yurra, yurra esme ya mimi yurra. Ek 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 yan ya li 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 ya li ya li. Li li yan ya li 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 ya li ya li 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 yan ya li. Ya li ya li. Elemana ya li, elemana ya li. Arkadaşlar burada melodimiz bitti. Bağrım yandı, sıcak, çok sıcak arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada Edirne'de yaşıyoruz. Edirne çok sıcak arkadaşlar. Antalya'da olanları düşünün valla. Antalya'da olanları düşünün. Arkadaşlar Antalya'dakiler Ocak'ta denize giriyor ya. Ocak'ta, Ocak'ta. Yok yani artık. Görüşürüz hadi.
Görüşürüz arkadaşlar.